ticaret böyle bir şey işte. Yani fırsat denk geldiği an hemen ortaya gole çevireceksin yoksa elinde patlar oğlum. Ya iyi de ben artık inşaat işine falan girmek istemiyorum. Nasıl ya? Nasıl istemiyorsun? Bildiğiniz istemiyorum. Ben sadece saatleri yerine koymak istiyorum. Olur mu öyle ya? Hiç olur mu öyle Ömerciğim? Ticaret öyle bir şey değil ki. Sen dün geliyorsun, diyorsun ki Akif amca şu saatleri al. Al beraber ticaret yapalım, al bu saatleri diyorsun. Ortak olalım diyorsun. Bugün diyorsun ben istemiyorum. Öyle olabilir mi öyle bir şey ya? Allah Allah. Ve arsayı geri satalım. Ha? Gelen parayla da ben saatleri yerine koyayım. Olmuyor mu öyle? Aa, yo, öyle olmaz. Öyle olmaz. Çünkü ben Akif amcan, ortağın, Alacağımız arsanın üstüne binayı dikecek ortağı da buldum. Anladın mı? Artık olmaz. Asiye beni öldürecek ya. Niye la? Saatler için mi? Evet. Senin bir düşün de, şey bak Allah'ını seversen ya. Hele biz bu işi yapalım, sen Asiye'ye bir sürü saat alırsın ya. Her gün başka saatte kadar ya. Allah Allah. Daha işte bunun için de biraz daha yardımına ihtiyacım var. Nasıl yani? Ya şimdi şöyle, ben en hani ufak bir yalpaladım ya. Bir böyle düşüyor gibi oldum, geri kalktım falan ya. İşte itibarımın düzeldiğini yeni ortağa göstermem gerekiyor. O konuda da yardımına ihtiyacım var oğlum. Tamam da ben ne yapacağım, onu anlamadım. Ya şöyle olacak, hiçbir şey istemiyorum aslında, basit. Yani sizin ev güzel ya. Ben diyorum adamla kendi evimmiş gibi sizin evde bir yemek yerim. Böylece ben aklımı, sen imkanlarını kullanacaksın. Bu durumu kurtaracağız. Adamı benim evimde kendi eviniz gibi ağırlayacaksınız. Niye? Durumum iyi, tekrardan zenginim diye etkilemek için. Doğru muyum? Akşam sendeyiz. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. ne de ışık aramakla geçecek